Tabii ki mahallemizde e, otuz yıldır e, beklenen bir projeydi. Mahallemde vatandaşlarımız şöyle. Biraz önce de toplantıda anlattığım gibi e, doğanın, doğanın e, engebeli dağlar olduğundan verimli bir toprak olduğuna inanıyoruz. Ve de zeytinler çok çok verimli. Vatandaşlar da bunun bilincinde. E, barajın olumuyla, olumuyla ilgili tüm vatandaşlarımız, vatandaşlarımız istişare içinde eğer e, genel e, sulamada istikram sağlayacaksa tabii ki vatandaşlarımız bunu olumlu karşılayacağına inanıyoruz. Ama burada vatandaşlarımızın e, tarımla ilgili tarımla ilgili ciddi zararları var. E, sadece devlet yetkililerimiz istimlak esnasında birçoğu da e, hazineye ait tarım arazisidir. Yüzyıllardır vatandaşlarımızın kullandığı zeytin ağaçları vardır. Bununla ilgili devletimiz e, en uygun şekilde vatandaşımız mağdur olmaması şeklinde e, temennimiz ve dileklerimiz vardır. E, gereğini arz ederiz.
Eee, burada zeytinlikleri olan eee, yurttaşların ekonomik olarak eee, bu gelirlerden mahrum kalacağına dair bazı eleştiriler oldu. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Tabii efendim, zaten e, vatandaşımızların, e, vatandaşlarımızın tek gelir kaynağı tütüncülük bittiğinden dolayı zeytindir. Zeytin arazilerinin azalması da tabii ki e, geleceğimize e, sıkıntıyı sokacaktır. Vatandaşlarımızın endişesi de budur.